Nefes. Kar yağıyor bak.
Bakayım. Wow. Ben... Merhaba, cidden payı kakayım.
Tutarsa oynarsın.
Arkadaşlar, daha da oyun muyum?
Hı hı. Nasıl yağıyor Nefes bak beyaz.
Biraz. Hala biraz.
Evet.
Ha çocuk burada da şeymiş.
Hı hı.
Aa çocuk da karlarda oynayacakmış değil mi?
Evet.
Aa dedi.
Nerede kedi? Ha.
Aa bize bakıyor değil mi?
Kediye bak Nefes bak.
Aa dedi.
Kar olmuş üstü annem bak.
Aa. Aa kayı çok dedi ama.
Kedicik.
Aa dedi bakıyor.
Sana bakıyor Nefes.
Aa.
Karla oynuyor.
<laughs>
Gitti.
Gitti ya. Ha karlara baba. Ama susudan tarıyor.
Hı hı. Tutacak gibi Nefes bak.
Aa. Aa bak tüydü düzeltiyorsun mu?
Ne anne?
Çocuk tüydü. Abi. Anne tozu versene. Ne yapıyorsun?
Gördün mü karı?
Anne aç.
Hı?
Açsana. Tuğla çekeceğim ben.
Ne oynayacaksın?
Tuğla çekeceğim.
Hı. Sen de mi çekiyorsun Nefes?
Bak anne. Kıyı bak. Neyse ne oldu bak anne.
<laughs> Sen de mi karı çekiyorsun?
Evet.
Onu düzelt anne.
Anne sütü de ne oluyor?
Sen karı seviyor musun?
Anne bak kayı çok dedim. Anne bak kayı teyze çiğdi.
Hı hı.
Değil mi? Teyze.
Lapa lapa yağıyor Nefes.
Aa. Aa bak. Motor değil mi? Biraz da kayı çekeyim.
Kardeşin de bakıyor Nefes kara bak.
Anne ben de bakayım. Teyze.
Hı?
Aa ben. Anne bak. Anne o.
Kardan, Nefes kardan adam yaparız kar tutarsa.
Sen mı?
Ama nasıl hızlı yağıyor Nefes.
Aa diyor.
Kardan adam yaparız, kar topu oynarız.
Ne?
Kardan adam yaparız, kar topu oynarız. Dur kardeşin de baksın annem biraz.
İki. Ama.
Nefes. Çok güzel yağıyor değil mi? Hava çok soğuk zaten Nefes.
Bir. Tuk tuk.
Hı hı.
Kay oynayacaktık tuk tuk. Ay.
Soğuk annem. Hem daha kar tutmadı ki.
Kalktı mı?
Tutarsa üstünü iyice kalın giydiririm.
Aa, didicik derdi.
Şapkanı, montunu takarım, oynarsın.
Bak.
Evet, orada da kedi var bak, sarı kedi.
Haydi. Aa.
Gitti gitti.
Aa, sana gitti gitti. Aa.
Nefes bak bana.
Anne şuna bak. Wow. Anne karlara bak ya. Karlara bak. Hu hu.